Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat ve bugün e, bir korku haritasında beraberiz. E, çok istiyordunuz e, ve korku haritasını çekiyoruz. Şuradan doğru böcek bakıyor. O böcek kim?
Hello.
Böcek. <laughs> E, yanımdan da mavi ekranda Devrim var, canlı yayından tanıdığınız üzere.
Merhaba arkadaşlar.
E, bu korku haritasında bana eşlik edecek arkadaş da o. Bundan sonra gelecek serilerde ya Tutkucan ya da Devrim eşlik edecektir. Her neyse arkadaşlar, bugün güzel bir korku map bulduk. İsmini hatırlıyor musun Devrim?
E, küçük kız herhalde.
Aynen, ruhun kızı mı küçük kız mı öyle bir şeydi. Ee, ona başladık ilk olarak. Ee, okumaya başlayayım ben. Hikaye şöyle arkadaşlar. Ee, sen bir psikologsun ve psikoloji bozulmuş bir e, kız çocuğunu arıyor, arıyorsun. Çünkü babası Salih seni doktoru olarak aldı. Onların şirketine doğru gidiyorsun. Ee, böyle yazmış. Yalnız kız çocuğunu arıyorsun. Ben niye çocuğu arıyorum? Psikolog değil mi?
O değil de adamın ismi niye Salih? Ben bunu sorgulamak istiyorum. istiyorum.
Her neyse, tamam, gel geçelim buraya.
Korku filminde Salih olamaz arkadaşım. Neyse burada da <laughs> var mı şey?
Bir dakika sus. Kurallar: e, istenmedikçe blok koyma veya kırma, e, kod girme, kod kullanma, e, mod kullanma pardon. E, bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. E, sesimiz biraz az çıkabilir, Devrimki çok çıkabilir. E, benimki de yani videonun arkasında cızırtı olabilir. Bundan dolayı hepinizden özür dileriz. E, Audacity ile kaydetmemiz, kaydetmediğimiz için oldu, dolayı bu. Her neyse. Ayarlar, parlaklık sıfır. E, siz göremezsiniz. O yüzden ben e, pardon. Parlaklık nerede? Şunu elliye çekeyim. E, görüş mesafesi normal. O seni ilgilendirmez amına koyayım. Müzik sıfır, diğer sesler yüz. Tamam öyle zaten. Zorluk hard, video ayarları. E, şuradan direkt zor alalım. E, oyun modu macera iki. Tamam. Game mode ikiye geç Devrim. Aa, ben geçemiyorum.
Evet.
Op değilim.
iki. Ben seni op yaparım herhalde.
Beni op yapsana.
Cihar S G C
Slash O P Charles yazacağım, o kadar.
yazdım.
Yine olmuyor. Slash O P Charles.
Oğlum yönetici yapıldı yazıyor bende.
E, game
Seni ben alayım o zaman Game Mode'a.
Tamam.
Charles geç. Sen okumaya devam et. Ben şey yapıyorum.
Tamam. E, oyun modu macera iki. E, dil Türkçe. Komut blokları açık. E, bu ne? Unicode kod font zorunlu açık. Bu ne?
Ne ne?
Bu. Şu alttaki.
On sorumlu açık ne ya?
Neyse biz bilmiyoruz onu.
Ben de anlamadım ya.
Mikrofonunu biraz üflesene.
Burada sodalar var.
E, yerde bıçak varsa pek çalışıyordur. Evet var. E, texture pack test. E, versiyonlar Minecraft bir yedi iki. E, pack ise V bir nokta iki. Yerde kan varsa pek çalışıyordur. Kan da var. E, texture pack'inizi kesinlikle oynamayın. Texture pack'siz kesinlikle oynamayın. Minecraft bir yedide de olur diyor. bir yedi dörtte de olur diyor.
Ee, öneriler: kulaklık takın, e, odanızın ışıklarını kapatın, yanınıza bir bardak su alın. Oyuna başlamadan önce,
Dur ben kapatayım o zaman ışığı.
aman benim zaten kapalı. <clears throat> Oyuna başlamadan önce tuvalete gidin. A, aman tövbe estağfurullah, sanki şey oynuyoruz. Ani sahneler kan ve korku içerir. Hiç uyum ummadığınız şeyler olacak.
Evet.
Unutmayın, bu normal Minecraft değil. Ee, emek geçenler. Forum Skart on beş yaşlar genç forum.
Herkesin amına.
Ha işte.
<laughs> Neyse işte.
Her neyse.
Baştaydı başta Meri sen ki bu biz nerede?
Devrim gel gel resme bak Devrim.
Bu arada ben ilk kez oynuyorum. Berat sen de mi öyle? O Dap, Dabbe değil mi bu?
Aynen. He.
Tanıyorum oğlum ben bunu.
Neyse oğlum, çarpılmayalım akşam akşam gel.
Bak burada da saat var bak.
Tamam.
Günde ilk kez doğruyu gösteriyorum.
Ee, korkmaya hazır mısın?
Next.
Artı, artı on iki.
Dur burada bıçak al bir tane. İki tane bırakmış.
Tamam. Bu zehirleri alalım mı? Kan damlası vesaire.
Kullanıyorsa bakalım kullanıyor.
Koyduğuna göre alınıyor bunlar.
Alınıyor da sanki dekoratif olarak.
Yine de alalım biz.
Kullanılmıyor neyse.
Tamam. Ee, küçük kız başla. Forumu yorum atmayı unutmayın. Besmele çek. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. <laughs> Çektirdi bize.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bastık. Ee, burada ne yazıyor acaba? Ha, yükleme bir iki dakika sürer.
Yükleniyor. Biraz uzun sürüyor bu ya.
Allah Allah. Oyun modunuz güncel yükleniyor.
Ben denemiştim.
Yavaşlık verdi bana.
Bana da verdi.
E, arkadaşlar.
Game Mode ikidesin değil mi sen?
Evet. E, başta şu, başta şunu söyleyelim.
Blok.
E, video çok küfür içerir. O yüzden küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen izlemeyin ki e, bizi de zor duruma sokmayın yani. Bana bazı itemler verdi. Ana itemler ne kadar güzel.
Ana aynen çok güzel ceket de giyince bok oluyor tabii.
Ay.
Sana şunları... Aa bir dakika ayakkabıyı.
Fazladan verdi bir de.
Ha o zaman ben de dursun. Armor canı vermediğine göre bunlar deri zaten. Üzerinde böyle yazıyor. Patates ekmek verdi. Biz stickleri bırakalım bence buraya. Madem veriyormuş.
Stick.
Şey biftekleri bırakalım.
Bende yok ki zaten. Biz Game Mode öncesi biraz dışarıda <laughs> eğlendik de arkadaşlar. O yüzden her neyse.
Neyse işte orada zaten. Ya bazen vermiyorlar da açlıktan ölüyoruz yani o yüzden.
Ne diyor? Aynen.
Dursun.
İyi eğlenceler diyor. Salih'in pasta şirketi diyor. Ee, Salih'in pasta şirketi. Girelim bakalım.
Abi sesler geliyor sanki.
Devre ana. Aynen. Şuradan gel.
Biraz sakin, sakin olun. Üstte ışığı görüyorsun değil mi? <laughs> Yanıp sönüyor.
<laughs> Evet.
Şimdi biz ne yapıyorduk?
Gel Beren.
Kızı mı arıyorduk?
Aynen. Ee, imalathane herhalde burası.
Asansör var burada.
İyi, tam okunmuyor. Girelim. O pasta şirketi, gerçekten pastalar falan var. E buradan bir yere gidiliyor mu herhalde? Gidilmiyor anlaşılan. Her yer kapalı gördüğüm üzere.
Aynen.
Şu aşağıdan. Buradan da gidilmiyor.
Buraya bir, bir şey olmuş herhalde. Kan damlalı falan bomba mı patlamış burada artık? Bu su vermeye başlamış. Çalışmış herhalde.
Abi şu el izini falan nasıl yapıyorlar Minecraft'ta? Bu nasıl geliyor ya?
Bilmiyorum da ortasında kalp var sanki.
Müdür Sa- Salih'in çalışma odası diyor.
Yok lan, Salih Çağla. Allah belanı versin lan.
Ananı bacını ne oldu lan?
Biri bakıyor sağ.
Oğlum camda biri gördüm lan. Camda birini gördüm.
Solda bak, şurada biri vardı ama. <laughs>
<laughs> Aynen aynen birini gördüm.
Sandık boş.
Abi ya çok korktum ha.
Oğlum. Neyse yürü. Burada da bir şey yok.
Bir dakika.
Oraya nasıl gideceğiz Devrim?
Nereye?
Orada karır vardı.
Abi orayı onun için yaptı herhalde. Oraya giriş varmış. Şuradan gidiliyormuş herhalde. Aynen.
Abi.
Bir dakika dur ya, gitmesek mi?
Ben arkamı dönerek gidiyorum.
Dur dur. Şu içeri girelim mi? Buraya girmiş miydik?
Yok, buraya karşıdan gidiyorum.
Aa, buranın karşısı.
Devrim geliyor.
Kardeş ne? Ne geliyor?
Biri geliyor.
Yapma. Yapma. Harbi geliyor mu lan? O kadar gelişti mi Minecraft'ta mı?
Oğlum. <laughs> Ses kasıyoruz falan filan.
Dur.
Yüklenme garajı. Ne? Yükleme garajı.
Buradan kolileri yüklüyorlar herhalde.
Aynen. Bahçe. Bahçeye bakalım mı?
Bakalım. Kızı arıyorsun işte yani.
Açılmıyor.
Açılmıyor. Hmm. Burayı boşuna yapmadılar mı bence? Buradan anahtarını bulacağız herhalde. Neyse daha
Hmm, o zaman sadece asansör kaldı. Asansöre gideceğiz.
tamam. Abi ben şu parlaklığı nereden yapmıştın ya?
Şu ışıkta.
Video ayarları mıydı?
Ayarlar, video ayarlar, orada parlaklık var.
Heh, gördüm sonunda. Ben birazcık açayım ya. on sekiz falan yaptım ben de de. Çok karanlık oldu abi.
Ne diyor asansör?
Odanın ışıkları da yok. Dur ben de geleyim. Abi sığamadım kapıdan.
Kat bir. Aa, çok güzel yapmışlar.
Bir anda ışındı ya abi. Bu kadar da güzel değildi.
Ya ananı sikeyim, biri geldi devrim.
Aa bismillahirrahmanirrahim. Harbi mi?
Tam ortada bir ceset çıktı amına koyayım.
Hani oğlum bir şey yok ki.
Oğlum tam şu ortada çıktı bak, ayak izi var. <laughs> Bakıyor.
Harbi bakıyor bu yani.
Üretim atölyesi diyor. Ananı sikeyim seni.
Ana ne oluyor? Oğlum sen asıl bunu görecektin. Kadın kadın çok pis bir şey yaptı bana ama burada söylemek istemiyorum.
Ne oldu lan?
Burada toz moz var. Başka da bir şey yok.
Bu ne lan? Bak fırlatıcı falan filan. Bunlar gereksiz zaten.
Burada bir şey yazıyor.
Nerede?
Makine deposu A, Bismillahirrahmanirrahim.
Devrim.
Kapı açılıyor lan. Kendi kendine kapı açılıyor Berat.
Devrim git dur oğlum dur. Ya oğlum ne yapacağız?
Oğlum makine odası vardı, oraya mı gitsek?
Burada bir delik var ama.
Hani? Ha burası.
Bir şey oluyor bak bak, blok koyuyor biri. Neyse yürü.
Hani?
Vallahi bak bak daha demin duydum. Gel tamam gel.
Biri blok mu koyuyor?
Aynen blok sesi geliyor.
Oğlum bana daha tuhaf sesler geliyor vallahi. Keşke blok koysan.
Danışma. Help me.
Bunları alalım mı?
Ben vallahi bir iki tane aldım. Ne olur ne olmaz diye ama.
Buz alalım, iki tane ağ alalım, iki tane de kan lekesi alalım abi.
Kan lekesi yere koyulabiliyormuş.
Bu ne? Makine odası. Nasıl gireceğiz ki buraya?
Orada mı açılmıyormuş? Abi delikten aşağı atlayacağız galiba.
Aynen.
Aa şurada da, gerçi burası asansör mü? Aynen.
Aynen. Mecbur delikten aşağı atlayacağız. Ama aynen.
Dur iyice bakalım ya. Burada pastalar var. Chest mest yok mu ya? Küçük kız.
<laughs> Annen seni affetti.
Neredesin?
Gel evine artık. Gireceğiz artık.
Bu ne?
Ben gidiyorum.
Tamam girelim. Hello. Abi bu mu?
Ne oldu lan bu şimdi?
Abi tuzağa bıraktı bizi herhalde ya.
Çıksana game mode'la.
Abi blok kıramıyoruz mu?
Aa. Game mode'la çık, beni de yanına çek. Arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Oyun hatası gibi bir şey.
Yani burası çok saçma oldu. Şimdi zarar vermek de istemiyorum.
Beni T P'lesen yanına.
Ben senin yanıma tepelemek için ilk başta senin ismini mi yazacağım?
Galiba benim de çok bir fikrim yok.
Ee, dur. Slash Charles. Oğlum game mode'a geçireyim seni, gel buraya. O daha şey olur.
Geçir.
Sıfır mıydı?
Hı hı. Yok bir.
Bir mi? Tamam bir yapayım. Yaptım.
Geldim.
Şimdi iki yapayım.
Tamamdır. Arkadaşlar kusura bakmayın. Buna yapacak bir şeyimiz yok yani.
Aynen.
Abi o zaman burada bir şey var.
Olabilir.
Ama dur, belki asansörde daha kat vardır yukarı.
Yani o da mantıklı. Var mı?
Kat iki diyor. Yok.
Abi var, nasıl yok?
Kat iki diyor, biz zaten ikideyiz. Birden çıkmadık mı?
Ben çıktım. Ha bire indim ben. Oğlum korktum lan bir anda gelince. Abi beni yine ikiye mi ışınladı bu?
Aynen gel. Burası var sadece. Nereye gittin <laughs> Demir?
Bir, bir de <laughs> bir, bir, dur basma oğlum bir şeye. Ben çıkıyorum. Abi çıkamıyorum ha. Tuşta. Ben birdeyim tekrar. Bence burada bir şey daha bulmamız mı lazım acaba? Biz direkt asansöre girdik ama.
Bu kapıda bir şey var. Abi her yere baktık ya, daha ne olsun?
Bir daha bakalım. Dur geliyorum yanına.
Oğlum ben
Dur şimdi.
bu kan lekelerini mi birleştireceğiz?
Koy bakayım. O da olmuyor. Abi hiçbir şey vermedim sana ya.
Allah.
Kan damlası var. Bıçak var. Bıçak mı acaba? Yok. Aa bıçağı yere koydum.
Allah Allah.
Çok saçma oldu bu. Dur bakayım.
Burada zaten bir şey gözükmüyor ki. Dediğin gibi aşağıda bir bakalım. Aşağıya daha iyi gidiyor. Ama şuraya...
E buraya baktık değil mi? Burada bir delik var abi. Burada Bu delik niye var acaba ya? Pressure plate var sonunda?
Bu, bu ne ya?
Yok. Aynen, o da saçma bir şey.
Şurada şeyler var ya, fırınlar vesaire var.
Açılmıyor abi.
Şunları bir bakalım.
Aa, burada bir şey açıldı. Fırlatıcı var burada.
Şu örslere bir bakalım, tek tek bakalım.
Aynen. Bakıyoruz ama
Bir şey de yok ki abi. Allah Allah. Kan damlası ne?
anlayamadım ya. Çıktı mı bir şey hiç içlerinde?
Hayır. Bıçağı koydum yani. Abi yok ki bir şey.
Hmm.
Aşağı ineceğiz mecbur. Mikrofona.
Ben her şeyi kontrol ed- ediyorum ama hiçbir şey yok ya harbiden.
Aşağı bir bakalım.
Her şey çıkıyor. Sağa sol. Hiçbir şey olmuyor.
Aşağı.
Aç.
Amına kodumu kapısı şimdi ya.
Abi dışarı mı çıkacağız acaba? Yağmur yağıyor. Abi sessiz.
Lan ne oluyor, amına koyacağım ha şimdi.
Bakalım biraz ilerleyelim bakalım. Yol devam ediyor çünkü. Abi dur.
Pardon.
<laughs> Korktum ya. Dışarıda S, B, S yazıyor. Aa, burası varmış.
<laughs> Burası garaj işte.
Ha.
Biz buraya girdik mi? Girdik değil mi? Yükleme garajı dedi.
Ha.
Buraya tam bir bakmadık bence.
Olabilir. Söylenmedikçe blok kırmıyor da.
Aa bak, şalter var. Makine gücü diyor.
Aa doğru. O kadar şey yaptık. Boş dolaştık. Diyeceğiz de makine niye çalışmadı?
Açtık. Bence yukarıda bir şey çalıştı.
Duydun mu ses?
Hayır.
Şu yukarıda da şarteller var.
Onlar ışık bence. Bak.
Bakalım. Abi aç şunları ya. Dur ya.
Bence yukarı çıkacağız şimdi.
Yukarı mı çıkalım yine?
Aynen. Kapı açıldı bence oradaki.
Olabilir. Mantıklı. Hadi bakalım.
İnşallah açılmıştır.
İnşallah.
Açılmamış. Artık hadi devreye.
Bas. Abi açılmamış mı?
<laughs> Yok. Allah Allah.
Ha, burada tuzak kapıları var. Neyse biraz da ayrıntılı bakmamız lazım ama ya. Bak yeni yeni şeyler buluyoruz. Neredesin sen?
Bloğu falan da kıramıyoruz. Ben yine aynı yere düştüm belki bir şey vardır diye.
Çekeyim mi seni?
Hı hı. Abi bu nedir ya?
Dur şimdi Game Mode sıfır bir.
Ben bir şey anlamadım bundan.
Abi dur bir dakika ya. Şuradaki fırlatıcı bir şey mi atıyor acaba aşağı? Aa, chest var burada.
Hmm, toz moz var. Makine deposunun anahtarı.
Aa düğme.
Aynen aldım.
Gel. Ben aldım.
Sonunda bulduk ya. Bende de var bir tane.
Bende de var. Neyse bir tane silah açalım, garanti olsun.
Bende makine deposunun anahtarı var. Sen Game Mode birde misin yoksa?
Hayır.
Tamam ben mi koyayım sen mi?
Ben koyayım da.
Koy.
Koyulmuyor ki.
Abi örümcek ağı var önde çünkü.
Yo şu kapının şuraya. Aa şeyi kırdım.
Dur. Dur dur.
Neyse. Aa koydum gitti.
Ben de koydum bir yere.
Şuraya koydun.
Hani ben ışıktan göremiyorum abi.
Abi game mode'da ya op olmadığım için koyduğum şeyler çalışmıyor.
Ha olabilir. Sende var mı da?
Yok.
Neyse ben Game Mode'dan bir tane daha alacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Şunları da kır abi ya. Buraya yanlışlıkla koyduk. Örümcek ağlarını.
Kırdım tamam. E, neydi onun ismi? Makine dairesi bir şeydi herhalde.
Düğme yaz çıkar ya zaten düğmeyle. İki tane al. iki tane verdi o chest'e.
Bir dakika. Baya bir değişik çünkü. Düğme. İki tane aldım şu anda. Game Mode sıfıra geçiyorum. Tamam. Koyuyorum. Koydum abi, bas. Tamam. Ananı sikerim.
Devrim anın.
Aa, çıkamıyoruz abi.
Ne diyor? Hay senin ben aradığım kızsın. Buraya gel hemen. Nasıl kayboldun lan? Abi ben...
Bunu biz diyoruz herhalde abi.
Aynen. Chest var.
O değil de yani kadının gülüşü gerçekten çok efektifti yani, bilmiyorum.
Bahçenin anahtarını buldum ben.
Efektif. Dışarı çıkmamız lazım. İki düğmeyi bu yüzden verdi bize o zaman.
Aynen. Koy şimdi anahtarı.
Koydum. Bastım. Tamam.
Bakalım bahçede ne var.
Abi küçük kıza bak ya nasıl gülüyor.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Bastım.
Bakalım bahçeye giderken nelerle karşılaşacağız.
Hadi bakalım. Şu yemeğimizi bir yiyelim de.
<laughs>
Buraya girmiştik evet. Bahçeye gidiyoruz şu anda.
Allah belanı versin devrim.
Ana bir şey gözüktü lan orada.
Aynen lan.
Siyah gibi bir şey, gri bir gibi bir şeydi.
Haydi beni takip et. Ne oluyor lan burada diyor bizim adam. Nereye girelim önce?
Abi takip et dediğine göre şu şelalede bir şey var herhalde. Fiskiye mi artık bu? Şu yağmuru kapatayım mı?
Bende niye gözükmüyor mu yani? Kapat sen yine, bende gözük.
Kapatayım o zaman. Tamam. Kapandı.
Şu yukarı çıkabiliyor muyuz? Aa.
Bir de gece olsa daha güzel olurdu herhalde. Aa merdiven gerçekten güzel olmuş.
Aynen. Devrim dur dur, biri geliyor amına koyayım.
Dur chest mi var burada? Aynen. Ama crafting table bu.
Oyuncak bebek buldum.
Nasıl bir şey lan o?
Ah.
Bakayım crafting'e koyunca bir şey oluyor mu? Hayır. Oyuncak bebek lan, bu çocuk bununla oynarsa aklı gider lan.
Ne diyor? Güvenlik kulübesi.
Hadi bakalım. Bayağı sevdim ben abi oyunu ya.
Merdivenin altı.
Güzel sarıyor bence.
Aynen. Merdivenin altında bir şey var zannettim ama yokmuş.
<laughs> Bir tur döndük yani.
<laughs>
Hadi bakalım.
Burada da dönüyoruz.
Ha buradan gözüküyor zaten ya.
<laughs> Ben belki merdivenin altında vardı zannettim.
Seni de bekleyeyim de şimdi bir şey kaçırmayalım.
Şalter var.
Şalter var da bakalım <laughs> etrafa ne diyor? Blok yerleştirildi diyor. Kapıyı kapatmış olmasın <laughs> bu?
Nerede yazıyor lan? Bende yazmıyor.
Bende yazıyor ya. Altta yazıyor. Blok yerleştirildi diyor.
Allah Allah.
Yazmaması daha iyi ya. Komut şeklinde yazıyor zaten.
Şuraya gidelim madem.
Güvenlik kulesi A.
Tek orası kaldı. İnşallah.
Biz B'ye girdik değil mi? A'ya gireceğiz.
Aynen.
Şurada bir farklılık falan görmüyorum ben. Aynı her şey.
Değişen bir şey yok ya. Burada da yok bir şey.
Abi aynı dizayn edilmiş.
Birinde bir şey oluyor ama.
<laughs> İşte ben de o yüzden seni bekliyorum. Önden git diye. Burada da şalter var. Hiçbir şey olmadı abi.
Abi neresi açılıyor ki ya?
D yazdın sen mi yazdın?
<laughs> Yok, benim çarı şey kullanıyor. O siyah böcek.
Dur abi blok yerleştirildi dediğine göre bu fiskeyi boşuna yapmadı bence ya.
Aynen var burada bir şey de.
Ne olabilir ki burada da oyuncak bebek verdi bize.
Şurada ne var? Beni kaldırsana bir ayaklarına.
<laughs> Buradan zıplanıyor mu?
<laughs>
Ama boş gözüküyor burası.
F beşte bakıyorum ama bir şey de yok içinde. Pasta yeri gözüküyor ya. Havalandırması gibi yapmış.
Dur ya nasıl yapabiliriz ki? Burada kaldık biz.
Abi.
Dur şimdi. İlk başta biz A'ya girdik değil mi? Şey B'ye girdik sonra A'ya geçtik. Tersini yaptık yani.
Evet.
Şu kapıdaydık. Şu kapıdan geldik. Belki de ilk bunu açmamız lazım. Sonra onu açmamız lazım.
Bence alakası yok yani. Yüklenerek istiyor yüklense. Bir yer filan mı açıldı acaba?
Ya blok yerleştirildi yazdı ama nereye yerleştirildi onu bilmiyoruz.
Ya dışarıda çıkamıyoruz buradan. O zaman burada bir şey var.
Aynen arıyoruz işte.
O da ne olabilir? Yaprakların oraya bakıyorum. Gözümüzden kaçırdığımız bir şey mi var acaba?
Aynen ya kesinlikle bir şey var.
Orada da daha demin chest'i kaçırdık yani.
Hem chest'i kaçırdık hem de depoyu anahtarını bir şey kaçırdık. Abi ben buraya bir daha geldim.
Sen öteki binaya çık, ben buraya çıkayım madem.
Abi işte o biraz şey oluyor. Tek başıma ne bileyim. Sen nerede?
Aa şurada bir yer var.
Neredesin sen?
Gel, gel yani nöbetçi kulübesinden bak karşıya.
Kaçıncı kattasın?
En üst. Bak karşıda.
Bilmiyorum. Bakalım.
Tamam.
Şunu bir daha oynatalım. Hiçbir şey yok.
Mikrofon öflesene. Ama buradan nasıl çıkacağız? O da var işte.
Kapı mı var acaba ya? Şöyle tıklıyoruz. Hiçbir şekilde bir tepkime yok yani.
Allah Allah. Ne yap?
Şu kapıya geri dönebiliyor muyuz? Hayır. Bizim burada bir şey yapmamızı istiyor ama ne yapabiliriz yani? Orası da meçhul.
Anlamıyorum.
Kule var, ağaç var, bir fiskiye var.
Ağacın üstünde bir şey falan olabilir mi?
Ya ağacın oraya da baktım. Hiçbir şey yok yani, eskisi gibi her şey. Bir tane crafting table vermiş burada. Hani o da dekoratif olsun diye mi verdi bilmiyorum. Bir tane chest var.
Onunla bir...
İçinde de oyuncak bebek vardı.
Sağa tıklasana oyuncak böyle.
Tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Yere koyulmuyor. Crafting'e koyunca bir şey dönüşmüyor.
Allah Allah, bu ne ya?
Şurada bir kapı var sadece.
Nerede?
O ağaç eve girerken yani çift kapısı var. Daha da hiçbir şey kapı yok yani etrafta.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bütün ağaçlar.
Aha buldum buldum gel. Abi o kadar detaylı ki. Şuraya bakar mısın?
Biz burayı nasıl görmedik lan?
Oğlum burayı açtık ya yukarıdan herhalde.
Ha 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 aynen.
Abi gerçekten hani.
Devreye.
Ne?
Bu ne oğlum?
Oğlum çok dar lan.
Sen önden gitsene. Oğlum. <laughs> Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Oğlum geri dön, geri dön, geri dön. Geri dön, geri dön, geri dön.
Ananı sikeyim.
Satayım o kuru kafayı görecektim Berat. Berat ben iptalim. Önden git. Berat benim kafa gitti. Berat <laughs> yukarıda çıkılmıyor, Allah kahretsin. O, yavaş.
Evrim dur, arka arka gideceğiz artık. <laughs>
<laughs> Oğlum yok ya, şey, izleyiciler görür ya, yapma.
Birader ben korkuyorum.
Oğlum kalbime iniyordu yemin ediyorum şu an paltır küldür ya. Ama bekliyordum yani, böyle bir şey bekliyordum ben.
Bence de yani. Ananı sikeyim.
Abi ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor abi?
Lan oğlum amına koyacağım. Help me diyor, yardım diyor. Aa ayak.
Yerde ayak izleri var.
Buradan doğru kaçmış olmalı Rıza Baba. Bence koşalım. Yardır Allah. <laughs>
<laughs> Burada bir kulübe var ama bak. Biz buradan mı geldik? Aynen. Burada kapıyı kapatalım.
Aa basınç plakası var, basayım mı?
Bas abi. Bir baba.
Bir şey dedi mi?
Hayır. E, yolu mu takip edeceğiz? Yoksa help me'nin arkasına geçebiliyor muyuz? Hayır. Hiçbir şekilde geçmemizi istemiyor. İki blok koymuş.
Abi bu kulübede bakalım hiçbir şey yok yani arkasına arkasına bir an.
Bence bir yolu takip edelim.
Aynen başka yol yok zaten.
Ha, ileride var bir şeyler.
Demek istedim. Abi yalnız o kuru kafa sahnesi. Kalbim var ya tak etti ya. Çok kötüydü.
Segor e, mezarları. Ananı sikeyim senin.
Abi mezara bak. Amına koydum. Oğlum bu canlı.
La bu ne la?
Oha bak bana bakıyor lan.
Gel buraya, amına koyacağım seni.
Berat geri gel.
Git geriye devrim.
Berat, geri. Berat alev yanıyor burada. Söndür şunu.
Lan devrim yardım et.
Oğlum bu karı
Amına kodum karısı.
<laughs> dur dur çok sert.
Oh be, sorunu <laughs> onu yok et.
Aa, abi bitti herhalde. Kızı bulduk ha. Kız ölmüş.
Tebrikler map'i tamamladım. Oyun için teşekkürler. Bay Sakarat. D J Jumbi <laughs> bir şey bir şey. Ha, güzelmiş aslında.
Yorumlarını alalım. Bence de çok güzeldi yani. Ama biraz kısa sürdü. Ha, burası
Aynen arkadaşlar. E, bence güzel oldu. E, biz eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. E, lütfen videoyu like atın. E, eğer beğendiyseniz de. Ne oluyor lan?
hala
Hunger Games mi oynuyoruz?
hala şimşek sesleri geliyor.
E, aa, burası açıldı. E, lütfen videoyu beğendiyseniz de like ve yorum atmayı unutmayın. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.